Enbursa.com ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Bursaspor, Spor Toto 1. Lig'in 16. haftasında bu akşam saat 19'da Bitçi Timsah Park'ta Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak değerli izleyenler. Bursaspor'un ilk 11 kadrosu birazdan açıklanacak. Artık kadroların açıklanmasını bekliyoruz. Son dakikalar diyebiliriz. Kadrolar açıklandığında hemen sizlere aktaracağız. Ama şimdi yanımızda Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şube Başkanı Mehmet Ali Ekmekçi var. Kendisinin maç öncesi görüşlerini alacağız. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız? Merhaba.
Teşekkür ederiz valla. Seni gördük, daha iyi olduk. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Keyifli bir akşam olsun.
Evet, şimdi Bursaspor bu akşam Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Denizlispor galibiyetinin ardından bu maçta çok önemli. Çünkü o galibiyetin anlam kazanması için çok ciddi bir karşılaşma. Kadrolar birazdan açıklanacak. Biz yayında olacağız. Hemen aktaracağız değerli izleyenlere. Ama bugün maç öncesinde çok güzel bir etkinlik vardı burada. Gerçekten Bursaspor için tarihe geçecek bir gündü. Neler söylersiniz?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Bursaspor'un böyle bir moral, motivasyon buluşmasına, kenetlenmeye ihtiyacı vardı. Takdir ediyorsun ki herkes biliyor. Bu mesajlar hep verilir sevgili Melisa. Hep konuşulur, hep aktarılır, hep dile getirilir, hep temenni edilir ama icraata dönmez. Uygulamaya konulmazdı. Bugün hakikaten senin de vurguladığın gibi tarihi bir gün. Burada insanlar keyifle bir aradalar. Şarkılar söylüyorlar, marşlar söylüyorlar. Güzel ikramlar var, onlardan faydalandılar. Emeği geçen herkese, başta Bursaspor yönetimi, sevgili Emine Danur, Hayrettin Gülgüler olmak üzere herkesi kutluyorum. Tabii Denizlispor'a karşı çok iyi bir oyun sonrası gelen 3 puanın ardından bugün inanılmaz bir beklenti var herkeste. İçeride de 10 bini aşkın seyircinin olması bekleniyor. Dilerim olur. Özlemiştik bu kadar kalabalığı.
Evet.
Çünkü bu atmosfer eğer devam ederse Bursaspor'un ki bir şansı da rakiplerinin, yani playoff hattındaki oraya ulaşma yolundaki rakiplerinin puan kayıpları. Arka arkaya gelen beraberlikler ve mağlubiyetler Bursaspor'un önünü açıyor. Bu da başka bir motivasyon tabii. Bugün bu sinerjiyi oluşturursak Manisa karşısında galibiyete yakın tarafın Bursaspor olduğunu düşünüyorum. Hepimizin arzusu o yönde, hepimizin gözü o yüzde. Ben de en az senin kadar merakla bekliyorum.
Açıklandı.
Hadi o zaman duyuralım.
O zaman duyuralım. Evet değerli izleyenler, Bursaspor'un Manisa Futbol karşısına çıkacak ilk 11 kadrosu şöyle. Erhan, Zalazar, Taha, Mert, Burak, Hasan Ayaroğlu, İsmail Yüksek, Massimo Bruno, Elton Acolatse, Namık Alaskarov ve Tim Matavz'u görüyoruz. Çapan yok. Çapa'nın ilk 11 kadrosunda yer almadığını görüyoruz. Yedekleri aktaracak olursam yedeklerde Canberk Yurdakul, Onur, Çapan, Uğur Kağan, Kubilay, Kerem, Tuğbey, Vefa, Jorquera ve Batuhan'ı görüyoruz. Forvet'te Matavz'la başladı ve savunmada da Zalazar ve Taha var.
Denizli ekibini pek bozmamış gibi duruyor hoca. Kazanan takım bozulmaz düsturundan hareket etmiş belli ki.
Önceki maçlarda da buna şahit oluyorduk aslında Özcan Bizati'de.
Çok böyle bir sürpriz oldu mu? Evet, bir sanki Çapan hamlesi olabilirdi ama Taha'yı da destekleme noktasında bence eleştirilmeyecek bir kadro. Yeter ki bu kadro 3 puana ulaşsın Manisa önünde. Aksi halde bütün kritik edenler hem sosyal medya üzerinden hem bizler köşe yazılarımızda elbette bunları çok iyi bir şekilde değerlendiririz. Yedek özellikle Joker ekibinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum sevgili Melisa. Sen okurken can kulağıyla dinlemeye çalıştım. Hem Batuhan'ıyla diğer ileri hücum hattı oyuncularıyla birlikte mutlaka ekstra bir güç olacaktır. Bursaspor'un geçtiğimiz yıllardaki en büyük handikapı buydu. Yanılmıyorsam Emirhan yok.
Evet,
Değil mi? Herhalde Emirhan'la ilgili de süreç finale doğru yaklaşıyor gibi hissediyorum. 2 haftadır olmayışı bize bu mesajları veriyor. Ama tabii Bursaspor'un temeline baktığımızda çok fazla oyuncu sayısına sahip bir camia, aşağıdan da gelen çok yeni oyuncular var. Eğer böyle bir devri daim bir pozisyon olursa ona da başarılar dileriz kariyerinde. Ondan sonra alttan gelenlere de yer açılsın ki bu bir stratejide olmalı. Çünkü o gelen oyuncuların da bir forma şansı bulması, bu takımla birlikte o aidiyet duygusunu yaşaması lazım. Kadroyu beğendim hakikaten. Özellikle çıkışta olan oyuncular var. İsmail Yüksek'i hep ayrı bir yere koyuyoruz bu noktada. Geçtiğimiz haftanın yıldızlarından gelen Namık çok güzel bir gole imza atmıştı. Tıpkı Bruno gibi. Artık onlar tabii sıradanlaştı. Aynı hafta, her hafta aynı performansı sergileyince. Buradan Matavz'ı gerçekten merakla beklediğimi bir kez daha duyurmak istiyorum. Çünkü artık o beklentilere bir cevap vermişti Denizli'de. Şans eseri, tesadüf olmadığını göstermesi için bugün yeni bir meydan okumaya daha girecek. Dilerim ki 3 puanı kazanan taraf oluruz. Yeniden üst sıralara tırmanmak için bugünkü 3 puan sadece 3 puan değil, çok daha fazlası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. İyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet değerli izleyenler, Bursaspor Spor Toto 1. Lig'in 16. haftasında saat 19'da Bitçi Timsah Park'ta Manisa Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Bursaspor'un ilk 11 kadroları açıklandı. Hemen bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum kadroları. Kalede Erhan Erentürk'ü görüyoruz. Savunmada Zalazar, Taha, önlerinde Mert, Burak, Hasan Ayaroğlu, ortada İsmail, Massimo Bruno, ileride Akolatse, solda Namık ve forvette de Tim Matavz ilk 11'ini görüyoruz. Bu 11'de dikkat çeken durum ise kart cezalısı Olan ve bu hafta cezası biten Luka Çapa'nın ilk 11'de görmedik ve aynı şekilde Özcan Bizati de ilk 11'de forvet bölgesinde Tim Matavz'ı tercih etti. Batuhan Kör yedekte kaldı ve Özcan Bizati'nin de kazanan kadroyu, Denizlispor maçında kazanan kadroyu bozmadığını da gördük. Yedek oyuncuları hemen sizlere aktaracak olursam, yedeklerde Canberk, Onur, Çapan, Uğur Kağan, Kubilay, Kerem, Tuğbey, Vefa, Orkiera ve Batuhan'ı görüyoruz. Böylelikle de yedek kadroda Emirhan Aydoğan'ın da yer almadığını söyleyebiliriz değerli izleyenler. Bursaspor bu ilk 11 ile biraz daha Manisa Futbol Kulübü karşısında galibiyet arayacak. Yeşil Beyazlılar Denizlispor galibiyetinin daha da bir anlam kazanması için Manisa Futbol Kulübü karşısında 3 puan arayacak ve Bursasporlu futbolcular bu anlamda ciddi ter dökecekler. Mücadele saat 19'da başlayacak değerli izleyenler ve maçın hakemi Direnç Tonusluoğlu olacak. Bursaspor bu karşılaşmaya çok uzun süredir çok ciddi bir şekilde hazırlanıyor ve bu emeklerinin karşılığını da bu akşam büyük bir oranda meyvesini alması bekleniyor. Bursaspor'un taraftarı bu akşam en büyük itici gücü olacak. Çünkü sabah saatlerinden bu yana çok ciddi bir Bursaspor Manisa Futbol Kulübü karşılaşmasına yoğun bir ilgi vardı. Saat 14'te Bitçi Timsah Park'ta düzenlenen etkinliklere de katılım aynı şekilde oldukça fazlaydı. Bursaspor taraftarları da artık stadı çok ciddi oranda doldurdular. Hala daha gelmeye devam ediyorlar. Sizler de görüyorsunuz zaten. Bu zamana kadar 10.000 biletin satıldığı bilgisi vardı gündüz rakamlarında ama son rakamlara göre de yaklaşık işte 15.000 hedefine doğru Bursaspor'un çok yaklaştığı bekleniyor. Bu anlamda da Bursaspor'un bu sezon Bitçi Timsah Park'ta oynadığı taraftar yoğunluğunun en fazla olduğu maçlardan bir tanesi olarak da Manisa Futbol Kulübü karşılaşması tarihe geçecek değerli izleyenler. Bursaspor'un ilk 11 kadrosunu bir kez daha sizlere saymak istiyorum. Erhan Erentürk, Nikolas Zalazar, Taha Altıkardeş, Mert Yılmaz, Burak Altıparmak, Hasan Ayaroğlu, İsmail Yüksek, Massimo Bruno, Elton Akolatse, Namık Alaskarov ve Tim Matavz ilk 11 ile Bursaspor bu akşam Manisa Futbol Kulübü karşısında galibiyet arayacak değerli izleyenler. Maçın hakemi Direnç Tonusluoğlu olacak ve Özcan Bizati de bu ilk 11 kadrosunda Luka Çapan'ı yedek soydurdu. Çapan'ı belki maçın ikinci yarısında Taha Altı kardeşin ve Zalazar'ın durumuna göre değerlendirme ihtimali oldukça yüksek. Aynı şekilde de hem ilk 11'de ne de yedek kadrosunda Emirhan Aydoğan yer almıyor. Bu da Emirhan Aydoğan'la ilgili durum için ileriki haftalarda büyük oranda netlik kazanacağı bekleniyor değerli izleyenler. Biz maç sonu yayınımızda yeniden sizlerin karşısında olacağız. enbursa.com Spor yazarlarımızla birlikte Tolgay Ataokay ve Hüseyin Altınırmak'la birlikte maç biter bitmez maçın detaylı analizini buradan enBursa ekranlarından yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayına kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkese iyi seyirler. Bursaspor'a da enbursa.com ekibi olarak birazdan başlayacak kritik mücadele için.